İnsanın saçı niye dökülür? Ya insanın damarları ense kökünde yoğun olduğundan saçların bu bölgelerinin döküldüğü pek görülmemiştir. Ama tepelere doğru bir süre sonra azalmaya başladığında onun asıl sebebi damarlar artık oraya besin taşımıyordur. Onun besini nedir? Besini de kandır. Bazı işi bilen inceci uyanık berberler vardır. Onlar ne yaparlar biliyor musunuz? Hani bahçeyi sürdüğün bir silindir olur ya, onun gibi küçük bir silindirleri var. Küçük küçük jiletler var. O jileti şöyle alır, kafa derinde küçük küçük yaralar açar. Geldik üçüncü soruya. Niye bunu yapar? Kan gelsin diye. O zaman berber farkına varmadan şu bilgiyi biliyor. Yara dediğin vücudun en canlı yeridir. Çünkü bütün vücut dikkatini o yara olan bölgeyi iyileştirmek için adar. Vücut hücrelerle, damarlarla berberin kafada yardığı o küçücük yırtıkları iyileştirme çabasına girerken, yani oraya besin taşırken, oraya gıda taşırken, oraya kan taşırken aynı zamanda yanlarındaki güçsüz kalmış köklere de kuvvet vermiş oldu. Yara dediğin bizim tahmin ettiğimiz gibi üzücülük değil, vücudun en canlı yerini oluşturdu. O zaman dert dediğin nedir? Yara gibi değil midir? Kişinin en diri, en canlı olduğu anlar dertli olduğu anlardır. Çünkü kişinin bütün latifeleri, ruhu, sırrı, vicdanı her biri birden dert olarak ruhundaki ufacık kesiğe takviye kuvvet gönderip yardım etmek isterler. Kişi bir parça acı duysa da en çok hayatta olduğunu, en çok gaflet perdesinin yırtıldığını tam da o dert anında öğrenir. Yara dediğin vücudun en canlı yeridir. O zaman dert dediğinde ruhun en canlı anı ve halidir. Başımıza gelen dertler küçük küçük kesikler ile yaraladığı ruha aslında hayat vermek istiyor. Aslında daha kuvvetli etmek istiyor. Aslında o ruhu kendi hususi vazifesine daha hayattar kılmak istiyor. Şimdi biz antrenman yaptığımızda kaslar büyüyor. Aslında senin antrenmanda ağırlığı kaldırdığında, özellikle set sonlarında böyle ufacık ufacık bir canın yanar. Senin kaslarında mikro yırtıklar oluşur o esnada. O yüzden prof sporcular ne yapar? Antrenmandan hemen sonra protein al der. Çünkü senin mikro yırtıkların antrenmandan hemen sonra proteinle dikildiği anda o tedaviye kas olması deniyor. Senin kas yaptım dediğin olay aslında bir hastalıktır. Kasın mikro yırtılmasının neticesinde proteinle beslersen ne oluyor? Sen aslında kaslanmış, büyümüş, gelişmiş, daha güçlü bir hal almış oluyorsun. Aynı olayı ruhta düşün. Senin gaflet perdesini yırtmak için birçok zaman nefsine kıyamadığın aşikardır. Üstad diyor ya, nefsime birden acımaklığım geldi. Bildiniz mi orayı? O kadar zararlı bir şey ki o nefsine acımak. O kadar zararlı bir şey ki o nefsini Allah'a itaatkar etmek için emir vermemek. Demek ruhtaki yaralar da tamir olunduğunda, hakikat ile beslendiğinde ortaya daha kamil, daha kuvvetli, iradesini daha çok eline almış bir insan çıkacaktır. Küçücük bir yara gözden kaçsa, bakım yapılmasa, bir de iltihaplansa büyür, ölüme kadar götürür. Peki o ruhtaki küçücük yarayı da az önceki gibi hikmetli adımlara sürüklemezsek bize üstatlık edecek ve bizi geliştirecek olan yaralanma eylemi bizde tam bir azaba dönüşecektir. Sıramı anladınız değil mi? Yaradan başladık. Ruhun gelişimi nasıl oluyor konuştuk. Ama sonra bir antitez ortaya koyduk. Yaraya bakmadın, iltihap tuttu, perişan olacaksın bu sefer. Şimdi de bu sıralamamıza binaen yeni bir sual soruyoruz. Yaraya yön vermek önemli midir? Derde yön vermek önemli midir? O yaranın nefsül emrini bilmek, mahiyetini bilmek, manasını bilmek önemli midir? Önemlidir. Neden? Ulvi dertlerle dertlenmeyeni Allah sufli dertlerle boğar, o yüzden. İnsanların aklına bile gelmeyecek olan dertler sizin başınıza geliyor ve bu da sizi Allah'a yaklaştırıyorsa siz artık kazanıyorsunuz demektir. Kaç kişi ihanetin bu kadar çeşidini bilebilir ki? Kaç kişi yalnız kalmanın bu kadar rengini bilebilir ki? Kaç kişi kalabalıklar içerisindeki yalnızlığı şiir ve fallardan çıkan cümleler haricinde daha iyi bilebilir ki? Kaç kişi zaten bu derdim anlaşılmayacak, en iyisi tebessüm edeyim de bana darılmasın pozisyonunu her gün yaşayabilir ki? Kaç kişi yaşayabilir? Demek ki insanların aklına gelmeyen dertler senin başına geliyor zaman zaman. Ama sen bunlar ile Allah'a yaklaşıyorsan demek şu kademedesin. Ulvi bir derdin var, bu yüzden Allah seni sufli dertle boğmayacak. Bunun zıttı da mümkün mü? Mümkün. Senin ulvi bir derdin yok. Ne olacaksın? Sufli dertlerle boğulacaksın. Pazardan eve gelirken poşette kırılan yumurtasını bir haftanın en büyük gündemi yapan insanlar tanıdınız mı? Nasıl oluyor bu hal? Trafikte yaptığı küçük tartışmayı o bir ayın en büyük derdi sayan insanlar tanıdınız mı? Bilmem nereye giderken çukurda ayağı taşa takılıp üstüne su sıçrayan adamın bir ay boyunca en büyük meseleyi bu yaptığına şahit oldunuz mu? Çocukluğunda yaşadığı bir hatırayı otuz yıl boyunca anlatıp hep önemsenmeyi bekleyen bir insanına denk geldiniz mi? Nasıl oluyor bu hal? Neden bu kadar önemsiyor? Çünkü ulvi bir derdi olmadığından Allah Azze ve Celle o kişiyi sufli dertleri önemsetiyor ve onlarla boğmaya başlıyor. Demek bize ulvi dert noktasında ve yaramızı doğru yere sevk etme noktasında sabır lazım. Hazreti Eyüp sabır ile Eyüp olmuş. Hazreti İbrahim Nemrud'un zulmüne sabır ile dayanmış. Hazreti Musa Firavun'un sarayında nasıl sulanmış? Sabır ile sulanmış. Demek ki artık yapamıyorumlar değil, havlu atmaklar değil, bir de bu yolu deneyimler değil, bize dişimizi sıkıp sabretmek düşer. Kimler sabredemez? Derinliği dünya olmuşlar sabredemeyeceklerdir. Derinliği dünya olanın tabiatı da dünya olur. Ve böylece tabiatı hakikat olamaz. Karışık bir cümle gibi geldi. Özetleyelim. Bir insan bütün kabiliyetini dünyaya kesbetmişse, o adamla bir yere gidiyorsun, gözü sürekli malzemenin iyisinde kötüsünde. Dolarla ilgili bir cümle duyuyor, Aklından yirmi tane hesap yapıyor. Geçerken bir araziye bakıyor. Oradan esmanın sanatını izlemek yerine bu arazinin dönümünü de kaçtan çevirir hesaplarını yapıyor. Sizce bu insanın derinliği nereyedir? Dünyayadır. Derinliği dünyaya, tabiatı dünyaya olan bir insan hakikat ile derinliğini kaybedecektir. Ne demek istiyoruz? Kainata baktığında, alemi seyrettiğinde onlardaki Allah mühürlerini, Allah'ın vermek istediği mesajları, manaları göremeyecektir. Göremeyince yarası, yani derdi başına geldiğinde açıp okuyamayacaktır. Açıp okuyamayınca sabır da edemeyecektir. Olay ne kadar da birbirine bağlı. İşin sonunda Allah muhafaza, ya leyteni kuntu turabe. Ne demek? Keşke toprak olsaydım diyecekler diyor. Hafizan Allah. Allah muhafaza eylesin. Demek tabiatın dünya olursa, sen bu dünyada iyice böyle gafilane bir şekilde kalırsan, ahiretle ilgili meseleleri namazdır, oruçtur, zekattır, haçtır, umredir sadece bu darlıkta tutar. Sanki İslam sadece buralara hitap ediyormuş gibi davranıp hayatının her safhasına hükmettiğine bir türlü inanamazsan, hafizan Allah o darlık içerisinde işin sonunda kabirde ya leyteni kuntu turabe deme ihtimali mevcut. Allah bizi muhafaza buyursun. Hikmeti dünya ve mafiha bilen arif değil, arif odur ki bilmeye dünya ve mafiha nedir diye söylüyorlar bir tanesi. O yüzden etraf her ne kadar aa dünyada bunu da bilmiyor musun dese de siz ve bizler boş verelim. Dünyada lüzumsuz noktalarla aldananlar çok olmuş. Biz o iç derinliğimizi inşallah hakikat için kullanmaya çalışalım. Allah'a yakınlığın inkişaf hali birden olur mu? Hayır, bu hal birden olmaz. Peki bu hal neyle olur? Var mı o kelimeyi söylemek isteyen? Gaye-i hayalle olur. Şimdi bu cümleyi tersten okuyalım mı? Gaye-i hayal bu işin ana besin kaynağı. Demek ki bir insan Allah'a bu yakınlık halini mefkureyle bulacak. Bir ülküyle, bir gayeyle, sürekli projeyle, hayatta kalmayla. Zaten sürekli bir projeye giren adamı dert bulur, yara izleri gelip o adamı canlandırır. Evinde oturan adamı dert mi bulur, yara izi mi bulur? Şimdi bu cümleyi tersten okuyalım. Mefkuresizlik insanı nefsaniliğe sürükler. Demek bir adamda mefkure, ülkü, gaye varsa o Allah'a yaklaşma halini yaşıyor demektir. Peki nasıl bir insan Allah'tan uzaklaşır? Mefkuresizlik sonucu nefsaniliğe sürüklenen adam. Bu ne demek biliyor musun? Günlük dar manada veyahut geniş manada. Okuma sayın olsun, birilerini ziyaret olsun, bugün saçımı daha düzenli tarayacağım olsun, hiç fark etmez. Allah için olsun, ne olursa olsun. Daha geniş manada, Allah'ın bize İstanbul'a da bir dört katlı projesi nasip et olsun. Daha geniş manada, bu yıl hatmim ikide değil on ikide kalacak olsun. Daha geniş manada, Risale-i Nur'da okuduğum bu tefsirdeki şu cümlelere daha derin gireceğim olsun. Daha geniş manada, ben bu üç gün içerisindeki huysuzluğumu kırmak için hangi kardeşim bana ne dese, haklı olsa, haksız olsa ona haklı muamelesi yapacağım olsun. Bunların her biri birer proje midir? Projedir. Bunların her biri birer mefkure midir? Mefkuredir.
Bu küçük gibi gözüken adımlar ki Allah için büyük nedir onu da bana söyleyebilir misiniz? Mesela ben dünyayı Allah için versem bu Allah için büyük müdür? <laughs> Haşa. Allah için büyük samimiyettir. Ben bu adımları atıp Allah'a yaklaşma haline yaşadığım anda bir mefkure, bir yara izi, bir dert beni doğru yola sevk ediyor demektir. Tam zıttını tekrar okuyalım. Mefkuresizliğin sonu nefsaniliktir. Sünnetullah mı bu da? Sünnetullah. Gerçekten bomboş hissettiğimiz günler oluyor. Benim müzakere yapmadığım gün, müzakere yaptığım günden daha boş hissediyorum. Onu biraz daha genişleteyim. O gün okuma da ihmal olsun. Biraz daha genişleteyim. Namazda böyle bir ciddiyetim olmasın. Biraz daha genişleteyim. Bütün arkadaşlar iş yaparken zaten onlar yapıyor yani. Şimdi bir de bana mı iş düşecek gibi haller olsun. O günümü dolduran bir proje olmasın. Hayat sana da zindan gibi geliyor mu? Geliyor değil mi? Bir gün daha öyle geçse ne olur? Azabın şiddeti artar. Biraz daha devam etse ne olur? Azabın daha kuvvet bulur. Biraz daha o hal devam etse ne olur? Artık hiçbir zaman azap duyamazsın. Çünkü gafletin neticesinde o kalp mühürlenmiş olur. Bir şey haddi aşarsa zıttına döner. Senin sana sinyal olarak gelen ızdırap ve dertlerin, vicdanım sıkılıyor, ruhum sıkılıyor, amel etsene, koştursana, mücadele etsene, şu yerinden kalkıp gitsene, gerekirse karşıdaki portakal bahçesine git, okumanı orada yap. Ama Allah için farklı bir şey yap dediğin mefkure ülkü seni o gün hayattar ve diri tutuyor. Bunun zıtları birike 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 seni daha büyük bir azaba sürüklüyor. O haddi aştığı anda zıttına dönüyor. Artık acı duymayacak kadar gafil bir hal almış oluyorsun. Bir insan çok gülerse haddi aşar ve artık ağlamaya başlar. Bir insan çok ağlarsa haddi aşar ve artık gülmeye başlar. Bir insan Allah'ın ikazı olan şefkat tokatlarını, ızdıraplarını, yaraları, acıları sürekli uyarıcı olarak yerse ve o insan bunu anlamazsa, bu yediği musibetler, dertler haddi ve sınırı aşarsa devamı ne olur? O insan bir daha acı duyamayacak kadar gafil olur. Hani bağdaş kurup oturmuşsundur, kalkarsın da ayaklarını hissedemezsin ya. İşte öyle iman damarları tıkanmıştır ve artık hissizleşmiştir o iş. Olayın mutlu olacağımız yanları da vardır. Allah Azze ve Celle samimi bir müracaat ve samimi bir münacat ile, münacat? Necat, kurtuluş. Demek münacat ne için? Kurtuluş için, necat için. Allah samimi bir münacat ve samimi bir müracaat ile yakaran gönlün duasının karşılığında ümmeti bile affedebilecek bir ümidi biz taşıyoruz diyelim inşallah. Demek ki samimi bir yakarışın, samimi bir müracaatın ve samimi bir münacatın açamayacağı, çözemeyeceği hiçbir kapı, hiçbir sıkıntı yoktur. Peki biz şimdi kendimize şunu sormamız lazım. Biz neden o yakarışlarda bulunmuyoruz? Derdimiz mi yok, mefkuremiz mi yok?
Allah Azze ve Celle biz canlı ve diri kalalım diye bize uyarı niteliğinde sürekli dertler, yani yaralar, yani belli başlı kesikler, yani musibetler, dertler bize gönderiyor. Neden? Bunlar bir misafir hükmünde. Bak sen gafil bir haldesin. Ben sana küçücük bir kesik, küçücük bir dert, küçücük bir yara göndereceğim. Ve vücudundaki bütün azaların, bütün latifelerin tüm dikkatini oraya toplayacak. Yani ne olmuş olacak? Sen aslında birazcık üzülerek bütün bütün mutlu olmaya adım atmış olacaksın. Bize gelen mesajlarda hayatı değişen insanların birçoğunun değişim sebebi ne oluyor? Yara iltihaplanmazsa eğer, abi bir trafik kazası geçirdim böyle oldu, oluyor mu olmuyor mu? Bugün Diyarbakırlı bir kardeş geldi. Kardeş beş vakitmiş, eski hayatta hızlıymış biraz. Ne oldu da böyle oldu dedi. Akrabamdan iki kişiyi kaybettim dedi. Birini herhalde trafik kazası dedi, birini başka bir şey dedi. Yani senin canını acıtan yaralar ruhundaki bütün dikkati oraya topluyor. Yahu Allah varmış dedirtiyorsa sen kazananlardansın. Yaran iltihap tutmadığı müddetçe nasıl iltihap tutar? Açık kalırsa. Yani duyuyorsun duyuyorsun hiç yarayı oynatmıyorsun ya. Duyuyorsun duyuyorsun yara aynı açık kalıyor ya. O yara iltihaplı demek işte artık bundan sonra. Sizin hiç bir yeriniz iltihaplanıp şiştiği oldu mu? Var mı öyle bir hatıra? Parmağın üç katı oldu mu? Oldu değil mi? Benim de ayak serçe parmağım kurumuş, oradan mikrobu kapmış. Ayak oldu bu kadar. E öğretmenlik yapıyorum. Bir de kurumdayım, kundura giyiyorum. Her teneffüs gidiyorum. Ayağımı şöyle açıyorum abi affedersin. Jileti vuruyorum neşteri. İltihapı akıtıyorum, sarıyorum. Tekrar abdest alıyorum, çorabı çıkarıyorum, geri devam ediyorum. Kaç teneffüste bir böyle yapıyorum yani. Öyle bir şişiyor ki. Küçücük kesik ha. Yani baksan kesik olduğunu görmezsin. Dersin ki ya erkek ol biraz dersin ya. Küçücük kesikten de ne olmuş? Allah Azze ve Celle biz nefsimize kıyamayıp o küçük yaraları açamayacağımızdan dolayı bizler her hata ve yanlış yaptığımızda bizlere şefkat ve merhamet ettiğinden küçük kesikler, küçük yaralar, küçük dertler gönderiyor ve daireye geri çeviriyor. Biz o küçük yaralara şefkat tokatları diyoruz. Şefkat tokatları meselesinde bizi en çok diri tutacak olaylardan bir tanesi de başkalarının hayatıdır. Çünkü başkalarının hayatı tefekküre medar meselelerdir ve zihnimizde yeri olur kriz anında. Ezberlediğim bir cümle akla zor gelir. Ama başkasının hayatı aklına çok kolay gelir. Dersin ki Muhacir Hafız Ahmet nasıl dik durmuştu? Ben de aynı öyle dik duracağım dersin. Allah'ın izniyle. Ana konumuz anlaşıldı o zaman. Kim? Muhacir Hafız Ahmet. Barla eşrafından bir zat kendisi. Zaten evin resmini görüyorsunuz. Üstadımın Barla'da bir hafta kaldığı ev. Orası oluyor. Dedeleri Macaristan ve Rumeli'den göçtüklerinden dolayı Barla'ya onlara muhacir denmiş. Yani oranın muhacirleri. Oğlu, kızları ve damatlarıyla birlikte hepsi birden nur hizmetinde bulunmuşlar. Şöyle derler, her beldenin manevi bir tapu sahibi vardır.
Barla'nın manevi tapu sahibi de Muhacir Hafız Ahmet'tir derler. Üstad Hazretleri Barla'ya sürgün geldiğinde ne kadar kalıyor? Bir hafta Muhacir'in evinde kalıyor. Ne için sürgün gelmişti? Şeyh Said isyanından dolayı bir sebep, bir bahane bulup Üstad Hazretleri'ni de sürgün ediyorlar. O yüzden Barla'ya sürgün geliyor Üstad Hazretleri. Onun gecelerce karakolda dua ettiğini görenler bu zatı daha yormamamız lazım diye ehli insaf birkaç yıl denk geliyor. Muhacir Efendi'nin evine onu bir hafta misafir tutuyorlar. Tam o esnada bir gün Muhacir Efendi gece yarısı evden ses duyuyor. Şöyle bir hanımını dürtüyor. Hanım hanım bir hal var diye ya. Şu hocanın oraya bir bakalım mı diyor. Hocanın oraya bakarken bir bakıyorlar ev ihtizaza gelmiş, titriyor. Kapı aralığından bir virt çıkıyor. Ferdun, hayyun, kayyumun, hakemun, adlün, kuddüs diye. İsmi azamı sayıyor Üstad Hazretleri ve ev zangır zangır titriyor. Fizikte rezonans diye bir hal vardır. Dalgaların birbirini aynı frekansta yakalamasına ve onun çarpışmasına rezonans hal diyorlar. Ve şöyle bir teori vardır. Bir gün askerler köprünün üzerinden yürüse, o köprünün titreşim hali var değil mi? Askerler de adım atıp tam o titreşim haline denk getirse, aynı titreşimi, aynı rezonansı yakalasalar o köprü tuzla buz olur diye bir teori var ortada. Şimdi ev nasıl titriyor? Üstad Hazretlerinin çektiği zikirle evdeki atomların üzerinde bulunan müekkel meleklerin çektiği zikir aynı frekansı, aynı rezonansı bulunca ev zangır zangır titremeye başlıyor. Muhacir Efendi de bunu görüyor. Hanım, hanım başımıza devlet kuşu kondu. Eğer biz bu zatı memnun etmeden Barla'dan gönderirsek bunun hesabını veremeyiz diyor. Şimdi iki cümle söyleyip mektuba geçeceğim ama bu iki cümleyi bilmemiz gerekiyor. Bediüzzaman Hazretleri'nin medresesinin bitişiğinde Yokuşbaşı Mescidi var. Muhacir Efendi o mescitte imamlık yapıyor. Bu bilgi önemli. Bir de Muhacir Efendi ciddi bir şekilde hasta oluyor. Üç ay boyunca hastalık onu bitap düşürüyor. Evet.
Bismi Sübhanehu. Dördüncüsü, Muhacir Hafız Ahmet'tir. O kendisi söylüyor. Evet, ben itiraf ediyorum ki hizmeti Kur'aniye'de ahiretim noktayı nazarında içtihadımda hata ettim.
Hata nerede? İçtihatta. Biz biliyoruz ki içtihatta hata bir sevaptır. Doğru isabeti ise iki sevaptır. Ama burada içtihat neye sebep oluyor? Tokada. Birazdan göreceksiniz. İçtihat etmeye çalıştığı mesele biri iyi biri de kötü mesele <laughs> değil, değil. Kendince bir iyilik yapmak istiyor Muhacir Efendi. Kendince birilerinin namaza devam etmesine vesile olmak istiyor Muhacir Efendi. Yani bir ince nokta var, hani niyet olarak kötü bir şey yok. Niyet olarak kötü bir şey olmadığından dönebiliyor zaten. Olay yine hangi merkezde toplandı? Niyette. Niyet ne demekti? El kastül Kalp. Kalbin kastı, meyli ne demekti? Kalbin ona akması. Biraz şu halleri temessül etsek şöyle. Bir şeyin yanından geçerken çat dikkatini çekiyor mu? Kalbin oraya akıyor gibi anlayacaksın yani. Devam edelim mi? Buyurun.
Hizmete fütur verecek bir arzuda bulundum.
Muhacir Efendi hizmete fütur getirdiğinden dolayı hem de bir içtihat hatasından ben bu tokatı hak ettim diyor. Bakalım nedir acaba hikayesi? Allah razı olsun, bizlere de bu şekilde yaralarıyla yol haritası çıkarıp örnek oluyorlar. Allah onlardan da, yaralarından da, başlarına, dişlerine gelenlerden de hepsinden razı olsun inşallah. Evet.
Şefkatli fakat şiddetli ve kefaretli bir tokat yedim.
Bak, kefaretli.
Şöyle ki,
Nasıl kefaretli olur? Niyetin iyi olur. Allah hem daireye döndürür hem de günahına kefaret ettirir. Allah Allah. Olay nerede düğümlendi yine? Niyette. Devam.
Arzuda bulundum diyor ya, amel var mı yok mu yani?
Okuduğumuz mektupta amel yok. Ne var? Sadece niyet var. Yani bizim kalbimizden geçen bir şey bile tokat yememize sebep olabilir mi? Olabilir. Ya o zaman şu başımıza gelenlerde hep kendi içimize dönelim ya. Olayın amacı bu zaten yani. Dışarıda ne olursa olsun boran, kar, fırtına. Tamam, senin Rabbinle iletişimin nasıl, irtibatın nasıl yani? Sen o gemi gibi adamsan dalgalar vurur vurur gider zaten ama sen bir özüne dön yani. Buyurun devam edelim.
Üstadım yeni icatlara haşiye, yani Türkçe ezan gibi şeairi İslamiye'ye muhalif bid'atlardır. Taraftar olmadığı için
Yani otuz iki elli Türkçe ezan döneminde Üstad Hazretleri buna tamamen karşıdır. Çünkü zaten karşı olacak ne olacak? Ezanın Arapça oluşu şiarı İslamiye. Olay buradan başlıyor. Buyurun.
benim camim onun komşusudur.
Neydi caminin adı? Yokuşbaşı Camii. Muhacir Efendi'nin camii. Kimin komşusu? Üstadın evinin komşusu. Olaylar biraz birleşmeye başladı mı? Türkçe ezan dönemi. Üstad Hazretleri buna tamamen karşı. Muhacir Efendi de camide imamlık vazifesi yapıyor ve üstadın evinin dibinde. Buyurun.
Şuhur-u selase geliyor. Camimi terk etsem hem ben çok sevap kaybediyorum hem mahalle namazsızlığa alışacak.
Üç aylarda camiyi terk etmek istemiyor. Niye terk etsin ki camiyi? Türkçe ezan olayı var ya. Orada bir çelişkiye düşülüyor. Devam.
Yeni usul yapmazsam men edileceğim.
Bak şimdi. Yeni usul okumazsa camide imamlık ettirirler mi? Üç aylarda ettirmezler. Peki yeni usul okusa ne olur? Üstadın köteğini yer. Arada kaldı mı? Kaldı. Bak ameli bir şey yok. Kalben bir arzu geçirecek birazdan. Buyurun.
İşte bu içtihada göre ruhum kadar sevdiğim üstadımın muvakkaten başka bir köye gitmesini arzu ettim.
Yani ben o camide yeni usule göre imamlık yapayım, üç aylardan mahrum kalmayayım, millet de namazsız kalmasın ama üstadın dibinde bu iş olmaz. E ne olması lazım? Ya üstad muhakkaten başka bir yere gitse olmaz mı? Bunu kalbinden arzu olarak geçirmiş. Hani böyle kaçak kaçak sigara içen çocuk ne yapar? Ya şu babam evden bir iki dakika gitse olmaz mı diye. Yani babasına çok severdir, çok düşkündür ama Bir mahcubiyetten ötürü ya şu baba bir yoğurt almaya gitse de biz iki fırt sigara vursak falan der ya. Yani oradan tokat yiyecek. Bakalım haydi.
Bilmedim ki o yerini değiştirse, başka bir memlekete gitse, hizmeti Kur'aniye'ye muvakkaten fütur gelir.
Yani üstada olan talebi aslında hizmete fütur verme talebine dönüşüyor. Mesela şurada bizi yoran bir arkadaşımız olsun. Ya şu Mahsum da beni çok yoruyor ya. Bir iki hafta memlekete gitse de bir kafa dinlesem dedin. Sen onu dedin de aslında Mahsum'a dememiş oluyorsun. Hizmete fütur getirmiş oluyorsun. Bu yüzden tokada müstahak oluyorsun zaten. Devam.
Tam o sıralarda ben tokat yedim. Şefkatli fakat öyle dehşetli bir tokat yedim ki üç aydır daha aklım başıma gelmedi.
O tokat üç ay boyunca Muhacir Efendi'nin hastalığı oluyor. Bir okuduğum makaleye göre o hastalığı kanser oluyor. Vefatının sebebi de herhalde o oluyor. Allahu alem.
Fakat lillahilhamd üstadımın kati ihbarıyla ona ihtar edilmiş ki o musibetin her dakikası bir gün ibadet hükmünde olduğunu rahmeti ilahiyeden ümit var olabiliriz.
Her dakika bir gün ibadet hükmünde olan ne oluyor? O üç ay boyunca yakalandığı hastalık oluyor. Evet.
Çünkü o hata bir garaza binaen değildi. Sırf ahiretimi düşünmek noktasında o arzu geldi.
Yani baktığında hamdolsun niyette problem var mı? Yok. Yine ahiret düşünüyor Muhacir Efendi. Ben üç aylarımı ibadet neşvesiyle camide geçireyim. Başkaları da namazı terk etmesin manasıyla düşünüyor. Ama içtihatta ufak bir hata yapılıyor ve o hata aslında şahsa değil, hizmete fütur verme niyeti oluyor. Bu yüzden de tokata müstehak bir hal çıkıyor. Şimdi bunu hadi bakalım bize bağlayalım. Buyurun.
Abi mesela bir hizmet olacak. Seninle yapsam normalde daha kaliteli olacak ama seni sevmediğim için seninle gitmemeyi arzu ettiğimden, diyelim ki Fatih abiyi çok seviyorum. Onunla gitmeyi arzu ettiğimden hizmete fütur geliyor. Bu da tokata
Eyvallah. Güzel bir bağlantı oldu. Başka?
burayla alakalı değil de içtihadında hata ettim diyor ya. Mesela onu gitse üstada sorsa belki hani bir yol bulunur. Ama kendisiyle iş dünyasında çözmeye çalışıyor. Oradan da bir tokat diyor gibi geliyor.
Vallahi çok güzel yakaladın yine. Kelimeden nasıl çıkıyor değil mi mana? Allah razı olsun. Çok güzel oldu Hüseyin. Orman yangınları küçük alevlerden çıkar. Huzur sancıları küçük deliklerden sızar. Ömrünü adadığın, hasretlerine kavuşmak için yaptığın onca plan, harcadığın yıllar, kat ettiğin yollar, biriktirdiğin demirler, betonlar. Bir de bakmışsın yaralarını dikmek için yanında yok onlar. Birden geçmişe döner hatıralar. Nerede dersin? Nerede gönlümdeki tüm huzur ormanını yakan kıvılcımlar? Nerede başladı bu ufak ateş? Şimdi gözümün önünü göremeyecek kadar her yer alev alev. Yok mu saklanabileceğim bir huzurlu ev? Ey deli gönlüm, huzur arıyorsan artık yalnız Rabbini sev. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Ma selavat.